Sevgili İlker Taşçı, menajer,
Evet, merhabalar.
Volkan'ım sağ ol canım. Çok teşekkür ediyorum oğlum.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim.
İlker'im sağ ol canım. Seni gördük daha iyi olduk İlker'im.
Ellerinizden öpüyorum hocam. Saygılarımı sunuyorum.
Ne yapacağız bu sosyal sapıkları, bu siber olanları? Ne yapacağız oğlum?
Boş vereceğiz hocam. Dikkate almayacağız.
Boş boş veremiyoruz. Programın içine ettiler gördün. İçine ettiler programın yani.
Yok yok. Program gayet güzel oldu hocam. Çok değerli insanlarla, konuklarla beraber gayet güzel bir program oldu. İt yürür, kervan yürür hocam.
Çok.
Kafanıza takmayın, her seferinde söylüyorum ama siz çok hassas, duygusal bir insansınız sanatçı olmanızdan da ötürü. Üstesinden geleceğiz hocam.
İnşallah canım. Sevgilerimi sunuyorum katıldığın için.
Sevgiler hocam.
Volkan'ım sana da teşekkür.